Konumuz endokrin sistem, sorumuz gelsin. Aşağıdaki tabloda insan vücudunda üretilen bazı hormonlar ve salgılandıkları endokrin bezler verilmiştir. Tabloda numaralanmış olarak verilen hormonlardan hangisi salgılandığı endokrin bez ile yanlış eşleştirilmiştir? Hemen tabloya bakalım. Hormon olarak aldosteronu görüyorum birinci sırada. Salgılandığı endokrin bez böbrek üstü bezinin kabuk kısmı denilmiş. Tabii ki bu doğru olacak. Aldosteron hormonu böbreklerden sodyum ve klorun geri emilimini sağlarken potasyumun da atılımını uyarırdı. Hatırlatmış olayım. ADH'a bakıyorum. ADH hormonu nereden salgılanır? Hipofiz bezinin arka lobundan denilmiş. Bu da doğru oldu. Böbreklerden suyun geri emilimini uyaran bir hormondur ADH hormonu. Kortizol böbrek üstü bezinin öz kısmından salgılanır denilmiş ancak bu yanlış oldu. Aynı aldosteron gibi kortizol de böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanan bir hormondur. Hatta buradan salgılanan hormonlar hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan ACTH hormonunun denetiminde salgılanır. Dörde bakalım. Oksitosin hipofiz bezinin arka lobu denilmiş. Doğru oldu. Bu hormonda dişilerde doğum sırasında rahim kaslarının kasılmasını sağlar, doğum sancısı oluşturur diyebiliriz. Aynı zamanda sütün de süt kanallara verilmesini uyaran bir hormondur. Yine hatırlatmış olayım. Hem ADH hem oksitosinin hipofiz bezinin arka lobundan salgılandığını söyledik. Doğru. Bunların üretimi de hipotalamusta gerçekleştiriliyor. Hatırlatalım. İnsüline bakıyorum son olarak pankreasın beta hücrelerinden salgılanır denilmiş. Doğru oldu. Kan şekerini düşüren bir hormondur. Pankreas normal değerleri düşürmek için insülin salgılarız. Pankreastaki beta hücreleri tarafından üretilir. Bir de pankreasta alfa hücreleri olduğunu biliyoruz. Hormon salgılayan. Onlar da glukagon hormonu salgılarlar. Hangi eşleştirme yanlış diye sormuştuk. Aradığımız cevap 3 yani C şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.